Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere de efendim on altı yirmi iki Mart arasındaki enerjiyi anlatmak üzere bu açılımları yapacağım ve kahve fincanlarına da bakacağız, soracağız. Bu sefer efendim bakın önümde bir sürü desteler var. Hepsinden ayrı ayrı seçmek yerine şöyle yapacağım, bir farklılık yapacağım. Yine deste olarak da seçeriz ama sizler bu renklerden birini seçeceksiniz. Üzerine melek kartlarından ayrıyetten koyacağım zaten. Sizler seçeceksiniz. Mavi, sarı, turuncu, kırmızı ve turkuaz. Buna turkuaz diyorum çünkü bu mavi olduğu için ikisi benzemesin. Seçin bakalım. Ee, burada tabii gold e, tarot kartlarımız var. Ee, onun yanında evrensel kartlarımız var ve sihirbaz tarotumuz var. Yani bir sürü de tarot kartı var. Hemen seçimlerinizi bir düşünün bakalım. Bu arada bakın masada kolonyamız var, el temizleme jelimiz var. Tam tekmil buradayız. Ee, tabii ki hijyene dikkat ediyoruz ve mümkün mertebede sokağa çıkmıyoruz. Yani şu günlerde çok sokağa çıkmayalım, kalabalıklara girmeyelim. Hem kendimizi hem çoluk çocuğumuzu korumak adına. Tutunduğumuz her yerde, şimdi kafeye gidiyorsunuz, sandalyeye çekiyorsunuz ama o sandalyeyi kaç kişi tutuyor değil mi? Yani gerçekten ellerimizi sürekli kolonyayla temizlemeliyiz diyorum ben. Bu arada WhatsApp numaramda bu videonun altında olmak üzere özel danışmanlık almak isterseniz, diğer kanalda karma temizliği. Burada da e, sabitlenmiş yoruma koyacağım. Lütfen yapın. Şu an karmayı yaşıyoruz ve karma temizliği çok güzel bir e, ritüel verdim ve para ritüeli verdim. Yani o kadar güzel ayrı ayrı videolar bunlar. Lütfen bir dikkate alınız ve o e, karma ile alakalı videolarımı da izlerseniz sevinirim. Bu videoya da beğeni ve yorum yaptığınız için de teşekkür ediyorum. Hadi bakalım başlayalım. Seçin bakalım. Bütünün hayrına olması dolayısıyla seçiyoruz. Neler neler çıkacak. Ben de şöyle bir karar veremedim. Şimdi beş tane seçenek olunca ve iki de e, fincan. Şimdi bunu ayrı seçeceksiniz. Bunlardan ve fincanlardan da ayrı seçeceksiniz. Yani fincanların önüne açmayacağım. Hadi bakalım seçelim. Evet, ben seçtim. Şimdi kartları sırasıyla açıyoruz. Fincanlardan da seçin tabii bu arada. Enerjiniz bakalım nasıl olacak. Öncelikle sihirbaz tarotu. Bunlar da tarot, bakın. Bunlar da zaten tarot kartlarımız. Evet, şöyle gösterelim. Bunlar da tarot, aynı. Kılıç beşlisi, kılıç onlusu, para kralı falan hepsi mevcut. Şimdi bakıyoruz. Mavi destemizi seçenler.
Ee, burada bir şeytan kartı çıktı. Fakat bu şeytan kartı tuzaklar, e, bu hafta içine bakıyorum bakın. Tuzaklar, illegal ilişkiler ya da işte hani sizlerin biraz böyle korktuğunuz e, bir şeylerinizin başınıza gelmesi, dedikodu falan ve efendim bu yine e, bakın sihirbaz çıktı ve bu sihirbaz da sizlerin çok büyük bir güç kazandığınızı, çok büyük bir güç sahibi olduğunuzu gösteriyor ve dünya kartı. Yani burada kendi olumlamalarınızla ve gücünüzle bir karma yaratabilirsiniz. Dünya kartı karma demektir zaten. Çok büyük bir güç kazanıyorsunuz. Bir sihirbazın gücü gibi bakın kızın elinde değnek var, dokunuyor ve siz çok mutlu olacağınız bir şey yaşayacaksınız ama. Yani mavi kartı seçenler, evet engel olmaya karışanlar var, şudur budur ama e, böyle bir dünya yok. Gayet güzel, gayet güzel bu krizi yönetebileceksiniz. Şeytanın yarattığı bir krizi yönetebileceksiniz ya da sizi yoldan çıkarmak isteyenler. Bakın bir çektik, iki kart mı bu? Evet, iki kart yapışmış. E, burada ermiş çıkıyor. Ermiş kartı çıktı. Bir şekilde hayatınızdaki öğreticiler, öğretmenler, yani bu nedir? Doktor, mühendis ya da işte devlet adamlarından gelen bir yardım ya da bir danışmanı anlatır ve sizin danışacağınız kişiyi anlatır. Gerçeği aramak için yola çıktınız ve burada da e, bakın çıkan kartta zaten evet alamıyorum. Aşk okları, titreşimler ve bu haftanız bu şekliyle geçecek. Yani bir sihirbaz gibi durumu yöneteceksiniz. Tuzaklar, dedikodular ya da işte şeytan kartı böyle bağımlılıklar, yani bir kimseye bağlıyım gibi hissedebilirsiniz. Ama bu süreci atlatacaksınız ee, ve dediğim gibi bu illegal şu bu işlerden de uzak duracaksınız. Zaten burada da bir toprakların kralı çıktığına göre gayet güzel bir teklif ve güvenilir bir teklif. Yani sizi bu hafta bekleyebilir. Bakalım olumlamanız da geliyor. Melek kartınız da hemen geliyor. Üzerine bir açalım. Evet, burada melek kartımız diyor ki: ansızın gelen özgürlük sunan bir ilham, oyalanmayı bırak, değişimin getireceği fırsatları kucakla. Değişim sana fırsatlar getirecek ve değişecekse, e, tabii ki Neslihan Şirin kartları ne diyor? Aa, bu da değişim. Bakar mısınız? Yani hayatımın her alanındaki olumlu ve sürpriz değişimlere kendimi açıyorum, kabul ediyorum ve artık daha iyimser ve huzurluyum. Karmayı yaşıyoruz. Bu sana bir şeyler öğretmiş bu süreç. Belki bu hastalık ve bu dünyanın girdiği bir e, süreç olabilir. Sen de bir yenilenme yaşatmış. Daha güvence altına almak istiyorsun kendini.
Etrafından şeytansı kişileri uzaklaştırman gerekiyor ve böylelikle huzura ulaşacaksın diyor kartların. Sarı destemizi seçenler için de hemen bakıyoruz efendim. Sarı destemiz bu haftasını nasıl geçirecekmiş? Bir kere sende de döngüler ve ritimler var. Vücudunun reflekslerine ayak uydur, vücudunun döngülerine ayak uydur. Enerji seviyelerin çıkabilir ve bu duygularını onurlandır diyor sana kartlar. Ee, ev durumunda bir değişiklik olabilir. Ev durumunda mesela eşyaları alırsın oradan buraya ya da işte bir tadilat ya da bir taşınma, yani bu değişim ve yeni enerji neticesinde çok güzel bir değişime uğruyorsun ve bir yuva, yuvayla ilgili bir haber. Ee, çevrecilikle ilgili olarak da yine yardımın isteniyor. Yani sana şu söyleniyor. Evet, sarı karttakiler, ilahi iyileştirici gücü iletmek için bir kanalsın sen. Sen de böyle sihirbaz gibi bir şeysin. Yani sihirbazlıktan kastım olumlu enerjileri kendine kadar çekebilecek kadar çok e, olumlamalarınla ve hislerinle çekebilecek kadar güçlü birisin diyor. Ya ve sen bu her şeyi yapabilirsin diyor yani. Senin sezgilerin çok kuvvetli diyor sevgili sarı desteciler. Hemen yine bakıyoruz bakalım. Melek kartlarımıza bakalım. Sonra Neslihan Şirin kartlarımıza bakacağız. Bu hafta sessiz bir meditasyonla gelen içgörü, biraz daha uyku, mola, ihtiyaç, stresten arınma yollarını araştır. Ve efendim çok güzel bir, eğer ki kafana takılan bir şey varsa bir meditasyon, sessizlik ve dinlence senin şifalanmana sebep olacakmış. Hadi bakalım bir daha açıyoruz. Ay kartı, ayın döngülerinden sıkılabilirsin. Ayın ve gezegenlerin ritmik hareketlerine uyum sağlıyorum. Evrensel akışa kendimi bırakıyorum. Evrenin doğal akışına kendimi bırakıyorum. Tarzında bir olumlama yapabilirsin. Ve ay kartı belirsizlikler demektir. Sakın belirsizlik gayiplerde kalma. Ee, ve aşk konusuna gelirsek de aşkta birazcık sıkıntı yaşayabilirsin. Yani aşkta bir sıkıntı var. Kendini ifade edecekmişsin. Gayet güzel çıkıyor. Hiç sıkıntı falan da demeyelim. Yani bu senin kendi ruhi durumunla ilgili bir durum. Yani kendini iyi hissetmediğin zaman aşkına da bunu yansıtabiliyormuşsun. Turuncu kısma geldik. Turuncu desteğe geldik. Evet, turuncu destemiz. Bakalım nasıl çıkıyormuş, nasıl çıkıyormuş bakacağız. Evet.
E, turuncu destemizi seçenler, birilerini taklit edin. Yani onlar başarılıysa aynı yolu izleyebilirsin. E, mesela senin bir üstün olur, müdürün olur, astın olur. Yani onu e, taklit edebilirsin. Ve burada bir fincan çay iç. Yani rahatla, çok gerginsin, çok gerginsin. Ve oyun gibi gör hayatı. İlla yeni bir şey bulmak zorunda değilsin. Bak, taklit edebilirsin. Ve asla ölmeyen şey yani sağlık ve fikirlerdir. Yani fikirler parayla değil. Kafana bin bir çeşit fikir gelebilir senin bu hafta. Ve asla ölmeyen bir şey yaşıyorsun belki içinde ama es-, e, geçmişi burada der ki at. Yani geçmişi bırak, at geçmişi der. Ve bebeklerle alakalı bebek isteyenlere de bebek olayı olabilir ama işte beni tasdik eden Neslihan Şirin kartı, affet, affet. Yani geçmişi niye bırakamıyorsun? Evet, hayatımın her alanında beni üzen, bunaltan kişi ve olayları affediyorum. Evrenden sadece sevgi bekliyorum. Bu kadar güzel mi olur ya? Bu kadar güzel mi olur? Bir efendim olumlama. Hemen bakıyoruz. Aa, çok güzel pembe bir kart. Harika bir fırsatın geliyor. Burslar, eğitim daveti ve işe koyulma zamanı. Bir eğitim daveti olabilir, bir burs olabilir. Saygın, zeki, eğitimli ve dengede olacaksın. Yani bu hafta ne güzel şeyler seni bulacak. Evet, bu arada turuncu e, destecilere çok güzel böyle mesajlar geldi gerçekten. Evet, şimdi kırmızı destemize geçiyoruz. Şu iki destemiz kaldı. Kırmızı destemize geçiyoruz. Yani Gold Tarot kartlarını seçenlere bir bakalım bakalım. Ve birinci fincan ve ikinci fincanı seçenleri de anlatacağız. Aa, attı. Hadi bakalım. Kupa Kraliçesi, rüyalar, sezgiler. Evet ve bakıyoruz. Adalet. Adalet aklındaysa bir kadın ismi olmaktan çıkacak ve o adalet sana gelecek. Hiç merak etme. Adalet devlet işleri demektir. Ay çok güzel. Para prensi, bir teklif. Ee, burada hep insanlar insanlar çıkıyor. Kafanda olan su grubundan balık, akrep, yengeç bir insanlar olabilir ya da senin burcun olabilir. Rüyalar görüyorsun, sezgilerine dikkat et. Ve efendim hemen bakıyoruz. Kupa prensi de hep teklif var sana. Hep teklif var. Sen üzgünsün ama bunu aşağı atıyorum. Bak kutlama. Demek ki sen boşa üzülüyorsun. İçsel bir şey düşünüyorsan bu hafta çözümleniyor. Çok rahata eriyorsun ve içsel olarak da temizlenmiş bir vaziyette kutlamalara katılıyorsun. Ve de arkadaşlarla bir kutlama bu hem de. Bakalım melek kartın sana ne diyor? Kırmızı desteciler. Evet, hemen bakıyoruz.
Özgürleşebilirsin. Durumunu değiştirmek için cesur bir karar al. Olayları net göremiyorsun. Bak, olaylara gözün kapalı. Özgür zihnen, bedenen, ruhen kendini özgür hisset. Hani giden gitmiş ya da parasal anlamda. Bakın ben şimdi burada sırf aşk, sırf şey demiyorum. Giden gitmiş, sırf parasal anlamda da eğer böyle düşünüyorsa genel bakıyorum. Lütfen böyle düşünme. Çok güzel teklifler sana geliyor. Ee, ve artık dediğim gibi bir rahat ol, bir açıl ve kendini özgür hisset yahu. Aa, olumlama kartını unuttuk. Olumlama kartı, bak çevrendeki kontrolsüz enerjilerin hepsini atman gerekiyor. Bu olumlamayı affetmen gerekiyor. O olumlamayı okumadım zaten, bu da bakın aynı üst üste çıktı. Çevremdeki bütün olumsuzlukları evrene atıyorum diyecektik. Yine aynını diyoruz. Beni üzüp sıkıp bunaltan bütün kişi ve olayları evrene gönderiyorum. Yani evet, lütfen bunu yapın. Ve turkuaz deste. Hadi bakalım, turkuaz desteciler geldi. Şimdi bakıyoruz. Geleceğiniz çok parlak bu hafta, böyle bir güven kazanıyorsunuz. Aa, aşkla ilgili, bu aşklar çıktığı için söylüyorum, bir aşk açılımı değil, genel açılım haftalık bu. Aşıklar kartının yanında çıktığı için çok şanslısın. Ay fazla şansı zorlamayalım ve burada Aziz de çıktığına göre çok inanıyorsun bu aşka ya da bir işe evet demişsin. Kılıç Prensi evlilik teklifi bekleyebilirsin ama bir sorun varsa bile bu hafta açılacak, canlı rüzgarlar esecek. Değnek üçlüsü de zaten senin rahata ermeni gösteriyor. Yani kafan rahat. Hele aşıklar kartı çıkarsa da yani biz bu e, haftadan aşk ve tutku bekleriz. Tutku bekleriz yani. Anladınız siz onu. Evet, şimdi hemen bakıyoruz bakalım. En güzeli turkuaz desteğe çıktı gerçekten. Daha kahvelerimize bakacağız. Kalbinin sesini dinle, aile ve yuva sevgisi, güvenilir, psişik bilgiler. Bakın, psişik bir şeyler e, size geliyor. Şu an zaten psiş, psik, e, psikolojimiz, evet <laughs> söyleyemedim. Pis, psişik bir ortamdayız. Ve sana mesajlar geliyor. Söyleyemedim, kusura bakmayın. Zarif, anlayışlı, verici, psişik olacaksın. Bu hafta duyguların açık olacak lütfen. Söyleyemedim psişik kelimesini. Affedin beni. Olumlaman geldi. Ay herkese şifalar çıkıyor ya Rabbim. Evet. Ne diyor? Atalarımdan beri gelen bütün karma borçlarımı ve kullanmadığım yaşam enerjilerimin hepsini evrene salıveriyorum. Yansınlar güneşte. Bana sadece sevgi gelsin. O sevgi bana aşk, para, mutluluk getiriyor zaten diyeceksin.
Ve efendim geliyoruz fallarımıza, kahvemize. Ne kadar güzel çıktı, öyle değil mi? Yani e, burada çıkan enerji bakın şimdi birinci fincan, ikinci fincan, sol taraf birinci fincan, sağ taraf ikinci fincan. Hadi geldik. Burada böyle tepegöz gibi bir şey çıkmış. Sizi gözetleyen biri olabilir ya da gözünüz çok tepelerde, çok yükseklerde, bu da çok güzel bir şey. Ama bir insan da çevrenizden tepe taklak aşağı düşüyor. Yani o aşağı düşüyor. Aa, deniz feneri gibi bir şey var. Denizli bir yerlere gidebilirsiniz ya da uzak yolculuklar. Aklınızda olan yüzük var. Ee, o yüzük böyle kelebek, hani taş yüzük değil de kelebek çıkmış, yeni hayat. Yani belki evliliği yeni hayat olarak görüyorsunuz ya da evlisiniz, e, yeni bir hayat başlatmak istiyorsunuz. Yani kocanızla falan, hani hemen böyle bir ayrılık olayı falan değil. E harfi kocaman. Ama bu nazar, bu nazar beni bitiriyor. Bu nazar beni bitiriyor. E, burada eski çağlardan gelen gerçekten bir kaplan, o kadar bir güç ki, niye eski çağlardan dedim? Çünkü dişleri çok fazla uzamış ve hani böyle eski çağlarda çizgi filmlerde görürsünüz, yani böyle bir dişleri uzun. Bu bir kaplan, bu siz olabilirsiniz yani. A harfi var, borçlarınız var. Ay bu kadar istiyorum yani, kusura bakmayın yani. Borçlar var, onlar ödenecek. Bir korku yaratıyorsunuz. Onu mu yapayım, bunu mu yapayım, şunu mu yapayım? Hayır, gayet güzel her şey. Panik havası yok. No panik diyorum ben de size şimdi. Yani herkesin, ay koparamadım, herkesin bir anlamda panikle daha fazla hatalar yapma şansı var. Ee, belki rejim yapıyorsunuz, belki yürüyüşe çıkıyorsunuz. Koşa koşa bir yerlere gidiyorsunuz. Ama bu arada bakın bu telaşlı bir gitme de olabilir, yürüyüş de olabilir. Y harfi çıkmış, F, F Fatsa'nın F'si çıkmış, yedi rakamı çıkmış. Bir tekne çıkmış ve bayrak sallanıyor, flamalar. Bunlar da kutlamaları anlatıyor zaten. Herkesin dediğine çok kulak asmayınız. Çok etkileniyorsunuz. Kalbiniz sıkışmış. Ay bu nazardan da sizin kalbiniz sıkışabilir yani. Bu ne? Bu nedir böyle? Beni çökertti bu birinci fincan açar açmaz. Bakın deminden beri ben e, tarot bakıyorum. Hiçbir şekilde e, nazar bir şey demedim. Ama nazar ve olumsuz enerjiler insanı çökertir. Bir de H harfi çıkmış. Evet, dilek dileyin.
Dilek dilemeniz hemen oluşmuyor. İki. Yani hafta ortası ya da hafta sonu gibi dilek oluşacak. Yani bir şey dilediyseniz güzel haberler gelebilir. Aa, burada resmen bir kurna var ya da böyle bir e, hani bastırmalı tabii deterjanlar falan var ya, yani biraz kafayı takmışsınız herhalde, böyle habire elinizi mi yıkıyorsunuz, <laughs> ne yapıyorsunuz? E, ve burada zıplayan bir şeyler, haberler, kurbağalar, şunlar bunlar çıkmış. E, dilekleriniz oluşacak. Hatta hemen ardından hiç belki de oluşmasını beklemeyeceğiniz güzel bir dilek daha da oluşuyor. O da çıkmış yola geliyor. Yani evren bir isterken iki verir ya, öyle bir durum oluşacak. Dört vakit. Dördüncü günlere falan dikkat edin bu hafta dört vakit. Dediğim gibi harika çıkıyorsunuz. Bakın kötü hiçbir şey yok. Nazarı üstünüzden atmanız lazım. Ee, böyle korkuyorsunuz ve kat kat sanki apartman gibi de bir şey çıkmış. O apartman belki iş yeriniz olabilir. Hani belki gitmek istemiyorsunuz. Belki böyle bir şeyler olabilir ama size güzel bir hayatta gözüküyor. Hiç merak etmeyin. Bu uzun vadede olan bir şey. T harfi hala ben esniyorum. <laughs> Makyajım attı. Evet, geldik ikinci fincancılara. Bakalım, ben de sonra kartlardan sarıyı seçmiştim. Bu böyledir söyleyebilirim. üç dört ay burada bakın, yani haftalık bakıyoruz ama sanki üç rakamı çıkmış ya, üç dört ay gibi, yani bir uzak bir mesafede çok sevineceğiniz bir şey olacak. Ailevi bir kutlama olacak. Tabii şimdi birinci fincandan gelen bir esneme pozisyonum var. Bakalım burada da esneyecek miyiz? N harfi, Nermin'in N'si diyelim yani. Öyle bir şey çıkmış. Ah, ben bu fala sanki bakamıyorum yani, o kadar kargaşa bir şey var ki. Bu kargaşa açılacak. Hiç merak etmeyin. Kocaman burada yine gözlemleniyorsunuz bir T harfi. Devam ettiğine göre ikinci fincan da böyle çökermiş. İkinci fincanda da bir çökerme olayları var. Ay bu nedir? Ay bu nedir? Gerçekten bu nedir? Ee, Y harfi çıkmış. Bir kum tepesi gibi bir şey var. Ee, çok sağlam zannediyorsunuz da o yıkılabilir. Çok dikkat edin o kum tepesine. Ee, sizlerin bir kötü bir olay yok. Yani burada şimdi ben size diyeyim ki S harfi var. Z harfini gördüm. Yüksekçe yine bir bina var ama bu deminki gibi bir apartman değil. Bu böyle Küçük bir, bir devlet dairesi gibi sanki çözülecek bir işiniz var. Siz de onun altına sığınmışsınız ama çözülecek bir işiniz var. Bir kolye sanki, böyle bir kolye gibi güzel bir şey var. Boynunuza böyle takabilirsiniz. Ee, ve gözlükler çıkıyor. Evet, hani bir yerlere gitmeyi planlıyorsunuz belki. Aa, yere döktüm, bakar mısınız? Şangır şangır. Hadi dilek dileyiniz. Evet, dilekler hani dediğimiz gibi dilekler oluşurken geri dön. Bu biraz daha zorlu bir şey mi dilediniz? <laughs> Zorlu bir şey dilediniz. Çabada sarf ediyoruz ama e, bu dilek çok kısa sürede değil, biraz zamanı var gibi ama e, bekleme, beklenmeyen bir anda pat diye dönüşecek. Sizin bu hafta değil dilek, üç vakit. Üçüncü, dördüncü kere de bakın uğraşıyorum, uğraşıyorum yani. V harfi, ev ya da evlilikle yine bir e, alakalı bir şeyler. Aa, ben uyuyayım bari, buraya bir yatak açayım. <laughs> Buraya bir yatak açayım. Ben bu kahve fallarında böyle oluyorum. Gülen bir yüz çıkmış, dişle alakalı işleriniz olabilir. S harfi dedik mi bilmiyorum. yedi rakamı dedik galiba. dokuz da çıkmış. yedili dokuzlu rakamlara dikkat ediyoruz. Sizde de bir yüzük çıkmış böyle uzakta ama sizin evlilik, e, bakın bekarların e, evlilik şansı olabilir ya da bir hediye alacak olabilirler. Çok güzel güzel de böyle e, şeyleriniz var. Yani hediye paketi mi diyeyim artık, ne diyeyim. Aa, burada e, bir gelin gibi de bir şey çıkmış yani. Habire de akıyor, şanslara bak yani, şanslara bak. Sizin dileğiniz değil de daha da üstün güzelleri gelecek. Bakın ben size söyleyeyim. O uzak vade. İkinci fincan da nazardan birazdan çat ben gidiyorum. Çat ekran karşısında. Yani seksen milyonun karşısında. Böyle diyebilirim çünkü seksen milyon diyebilirim. Herkesin izleme potansiyeli var. Hatta dünya. Dünyanın nüfusu ne kadarsa o kadar izleme potansiyeli var. Gerçekten hiç merak etmeyin. Gayet güzel çık- çıkıyor yani fallarınızda. İkinci fincancılara da büyük bir dinozor çıkmış. Yani büyük bir güç geliyor yani. Ne diyeyim? Dinozoru da göstereyim mi? Ahanda kenarda. Şuraya bakın, bu kafası, şurası da dinozor. Yani şimdi ben benzeterek e, söylerim. Kahve beni çok esnetiyor. E, tarotta öyle bir şey olmuyorum. Çok nadir oluyorum ama kahve fincanda gerçekten. Artık bu videonun neresini keseyim, neresini kopartayım <laughs> yani. Esneyerekten böyle bakacağız biz. Sizleri seviyorum. Bu hafta güzel bir şeyler oluyor. Hadi bakalım, atlatacağız, atlatacağız. Herkes çok güzel bir şeyler öğrendi. Hijyenin değerini öğrendi.
E, hayatımızda bazı şeylerin kıymeti bilindi. Hastalıktan korkmamız gerektiği bilindi falan. Belki büyüklerimizin kıymeti, çocuklarımızın kıymeti. Çok şeyler öğrendik, öyle değil mi? Sizleri seviyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.